Diziyi izleyemeyenler için dizinin içindeki bütün aforizmaları, deyimleri, atasözlerini ve dizideki biraz böyle bir harala gürele kavga sahneleri var.
Oh.
Onları arka arkaya ekleyelim dedik fakat çocuklar yetiştirememişler.
Oo.
Evet. Şimdi
Biz de dönüyoruz buradan.
Biz de hazırız.
ama
Böyle keyifli bir şey izleyelim.
en azından teknik ekibimiz niyet etmiş, yapmak istemiş. Bana da bildirdiler. Abi yapacaktık, olmadı dediler. Yüksek yapmışlar, yapmışlar. İzleyelim, buyurun.
O sattığın uyuşturucular yüzünden bir sürü genç hayatını kaybetti.
Obezite de öldürüyor be Serhat'cığım. Ne yapacaksın? Ha? Ekmek fırınlarına baskın mı yapacaksın?
Para diye uyuşturucu satanın, erkeklik diye insan kaçıranın kral olsa tahtını, mafya olsa mekanını basar, kafasına sıkar, tesbihe dizer, tövbe diye çekerim.
Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır, onda birisi de saklanmaktır. Seviyor musunuz atasözlerini?
Çıktı aklını alayım lan senin. Aklımı alanı değil, aklımda kalanı severim.
Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Bakıyorum da ikiniz yelkenleri yavaş yavaş suya indirmişsiniz. Boş verin oğlum. Amasya'nın bardağı işte.
Bal yiyen arısından gocunmaz.
Azla yetinmeyen çoğu bulamaz.
Geçti burun pazarı, sür eşeğini Niğde'ye.
Eti senin, kemiği benim.
Kör çobanın sürüsünün sonu uçurumdur.
Şuna bak. Bal kabağı, koy tabağa ye sabaha.
Sabreden derviş muradına erermiş. Erkek adam yakışıklı olmaz, delikanlı olur. Zor olan adam olmak değil Burak, adam kalmak. O kadar zeka akla seza. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Olmayacak duaya amin demeyelim dadaylı. Biz öldükçe yaşayanlardanız Ertan. Karadeniz'de gemilerin mi bat?
Evet, kim yazıyorsa ellerine sağlık. Bayağı bir atasözü deyim işi var ya. Bir tanesi enteresandı.
Of çok iyi.
Şuna bak, bal kabağı.
<laughs> Koy tabağa ye tabağa.
Koy tabağı ye sabah.
O öyle değil esas da tabii bunu yine güzel güzel.
Onun öncesinde de şey diyorum. Ne? Hoşaf gibi diyorum.
Bir tanesini.
Sonra diyorum ki bundan hoşaf olmaz deyip ondan sonra bal kabağı diyorum.
Bir tanesini çok alkışladınız. Hangisini alkışladınız?
Delikanlı adam.
Şey bayağı uzayan bir tane vardı.
Neydi erkek adam?
Tesbihe dizerim.
Ne?
Delikanlı olur. Erkek adam yakışıklı olmaz, delikanlı olur.
Onlar da bilmiyor, onlar da tam söz ne diyor? Adam öyle olmaz, öyle olur falan diyor. İlk söz enteresandı ya. Ben adamı uzun uzun
Uzun uzun söylediği.
Tesbihe dizer.
tespihe dizer,
Kral
Sonu o.
ayağına
olsa tahtını, mafya olsa mekanını basar, kafasına sıkar, tesbih diye çekerim.
çekerim.
Evet.
O kadar kısa değildi.
Vay arkadaş, evet.
Atma şimdi, o kadar kısa değil.
Evet.
Kafasına sıkar, ipe dizer, tesbih diye çekerim.
İpe dizer, tespit diye çeker.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.